İzmir'de çeşitli su ürünü kooperatiflerinin faaliyet gösterdiği Mavişehir Balıkçı Barınağı'nda farkındalık oluşturmak amacıyla İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün organizasyonuyla sahil güvenlik, deniz polisi ve sivil toplum kuruluşları üyesi dalgıçlar balıkçı barınağının bulunduğu alanda temizlik yaptı. Denizden çıkarılanlar arasında otomobil lastiği, mangal ızgarası, çeşitli şişeler, plastik bidon ve paspas gibi çöplerin yer alması büyük şaşkınlığa neden oldu. Oluşturduğu görüntü kirliliğinin yanında bünyesinde bulunan zararlı maddeler sebebiyle deniz canlıları açısından büyük tehlikeye neden olan atıklar dalgıçlar tarafından denizden çıkarıldı. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, Karşıyaka Kaymakamı Ali Rıza Çalışır ve Tarım ve Orman İzmir İl Müdürü Mustafa Özen'in de izlediği çalışmalarda denizden çıkarılan çöpler barınakta sergilendi. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu mavi vatanın korunması noktasında şimdiye kadar şehitler verildi, şehitler alındı. Gene aynı şekilde ülkemizin bu konudaki çıkarlarını koruma noktasında da gözümüzü budaktan esirgemiyoruz biliyorsunuz. Tabii bu mavi vatanı koruma noktasında bu fedakarlığı yaparken aynı zamanda bu mavi vatandan da en iyi şekilde yararlanmamız lazım, faydalanmamız lazım. Buradan çıkan her türlü üründen, işte deniz bir bereket, deniz bir ürün bolluğu olan, hele bizim denizlerimiz, Akdeniz'i, Ege'si, Karadeniz'i hepsi ayrı ayrı özelliği ve güzelliği olan denizler ve ayrı ayrı hepsinde bereketler var, bolluklar var. O anlamda bunun korunması, kollanması ve faydalanması anlamında bizim özenli davranmamız gerektiği konusuna dikkat çekmek istiyorum. Yani şimdi siz de gördünüz, şuradan azıcık bir yerden çıkarılan, çok kısa sürede arkadaşlarımızın çıkardığı denizi kirletici unsurların, çevreyi kirletici unsurların ne kadar acımasızca, ne kadar vandalca denize savrulduğunu, denizin dibinin ne kadar kirlendiğini görmüş olduk.
Köşker, denizlerin korunması konusunda İzmirlilerin duyarlı olması gerektiğinin de altını çizdi.
İzmirli hemşehrilerim duyarlıdırlar. Uygar insanların yaşadığı bir kent burası. Bu konudaki farkındalığı yüksek insanların yaşadığı bir kent. Dolayısıyla biz bu konuda biraz daha özen gösterilmesini, çevreye, denizlerin kirletilmesine engel olunmasını, duyarlı olunmasını rica ediyoruz hemşehrilerimizden.
Yani o meşhur Kızılderili atasözünde olduğu gibi çevre bize atalarımızdan miras kalmadı. Biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık. Yani geleceğe onu olduğu gibi bırakmak durumundayız.